Çok doğru. Moralinizi yüksek tutun. Ama bu böyle havada kalan bir cümle değil mi? Moralinizi yüksek tutun. E gel sen tut. Öyle kolaysa morali yüksek. Bu seninle ilgili. Bunu sen yapacaksın. Canın köfte mi istiyor? Diyabetim ben. Artık kontrollü yemek zorundayım ama sen değilsen sevdiğin her şeyi yapmaya devam edeceksin. Yalvarıyorum kaç gündür Mission Impossible'ı seyrettirin bana diye. Hayattan kopmayın. Böyle durumda olanlara söylüyorum. Ve böyle duruma düşmeyin. Sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Şimdi ikincisi geliyor. Lütfen sizden rica ediyorum. Tamamlayıcı sağlık sigortanızı unutmayın. Beni de unutmayın. Arada yazın. Şimdi bundan sonra artık yavaş yavaş sosyal medya paylaşımlarına başlıyorum. Ama artık nasıl diyeyim size? Sadece güzel şeylerden bahsedeceğim. Kişisel olarak. Dünyadaki her şeyi okuyorum, her şeyi takip ediyorum ama kendimle ilgili şeyler paylaşacağım. Ve bu Pars'ın, Aslan'ın, Doruk'un doldurduğu enerjiyle benim en büyük silahım. İyi dilekleriniz için teşekkür ederim.